Hocam, ben 5 yaşında trafik kazası geçirdim. Şu an 35 yaşındayım. Belden aşağı his kaybım var. Millet sen evlenemezsin, çocuğun olmaz, evlendiğin kişiyle cinsel ilişkiye giremezsin gibi şeyler söylüyorlar. Ben de bu yüzden kadınlar konusunda cesaret edip sevgili bile olmadım. Kadınları hayatımdan çıkarttım. Uzun yıllar çok araştırdım ama bulamadım. Sizin konuşmanızı gördüm, videoda sormak istedim. Bizim gibiler cinsel ilişkiye girebilir mi? Benim penisim de kendi kendine sertleşme oluyor. Bazen ama kısa sürüyor. Sperm de geliyor mu bilmiyorum. Sizden bilgi almak istiyorum.
Merhaba, mesajın için teşekkür ederim. Öncelikle yaşadıkların gerçekten zor ve saygı duyulacak bir mücadele. Şunu bilmeni isterim ki trafik kazası, omurilik hasarı veya his kaybı yaşayan birçok kişi yine de cinsellik yaşayabilir, partneriyle yakınlık kurabilir ve bazı durumlarda çocuk sahibi de olabilir. Cinsellik sadece penisin sertleşmesi veya ilişkiye girmekten ibaret değildir. Dokunma, tensel temas, duygusal yakınlık ve farklı yollarla haz almak da mümkün. Senin bahsettiğin gibi kendi kendine ereksiyon olması sinirlerin kısmen çalıştığını gösteriyor. Sperm üretimi ise ayrı bir mekanizma. Genellikle testisler sağlamsa sperm üretimi devam eder. Ama boşalma refleksi dediğimiz o ejekülasyon bu durumlardan, mevcut yaşadığın durumdan etkilenmiş olabilir. Bu noktada sana bazı özel testler yapmak lazım. Üroloji muayenesi, gerektiğinde de yardımcı üreme teknikleriyle tüp bebek gibi, mikrotese gibi çocuk sahibi olma şansın elbette ki var. Burada önemli olan tek şey, yalnız olmadığını bil. Çünkü engelli bireyler hepimiz aramızda. Bu alanda çalışan, destek alacağın ürolog, androlog ve seksoloji uzmanları var. Senin gibi omurilik yaralanması yaşayan birçok kişinin hem cinsel hayatı oluyor hem evlenip baba olabiliyor. Ve bence kendine haksızlık etme. Ben yapamam diye düşünmek bile seni hayattan geri tutar. Doğru tıbbi destek, uygun tedaviler, anlayışlı bir partner ve kendine özgüvenle her şey mümkün. Ve lütfen kendini değersiz hissetme. Engellilik özel bir durum olmakla beraber hiçbirimizin birbirinden farkı yok. Sen değerlisin ve yalnız değilsin. Bunu unutma.